Merhaba arkadaşlar. Kesirlerin sayı doğrusunda gösterimini sizlere burada uygulama olarak anlatacağım. Hemen örnek bir kesir yazalım. 3 bölü 7. Burada belirtilen kesir sayı doğrusunda göstermek için şunu bilmemiz gerekiyor. Burası bir bütünün bölünmüş kısmı. Burası ise bir bütünün bölünmüş kısmından alınan kısım. Bir bütün dediğimiz yerler burası. Hemen yapalım. Bir bütünü kaça bölmüş? 7'ye. 7'ye bölmüşse kısa yoldan biz iki sayı arasını 6 tane çizgi ile bölersek 7 bölümü oluşturmuş oluruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası da bizim 1. Burası da 0. Baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu. 3 bölü 7 diyor. Buradan bakalım. 1 bölü 7, 2 bölü 7, 3 bölü 7. Burası bizden istenen kesir. Daha sonra şunu yapalım. Burayı hiç görmezsek devam edelim. Tam sayılı kesir gösterimi yapalım. Şöyle yapalım. 2 tam 3 bölü 5 olsun. Baktığımız zaman yine aynı şeyi yapıyoruz. Burası bütündü. Burası da bütün arkadaşlar. Yani tam. 1 tam, 2 tam. 2 tamı seçiyoruz. 2 tamdan sonra devam ediyoruz. Benim kesimimin paydası 5'e bölünmüş. Bölünen kısım. Burası ise bölümden alınan kısımdı. Hemen oluşturuyorum. 2 tam burası. Ben burayı seçiyorum. Buralar devam ediyor. Hemen geliyorum. 2 tam burada kesirimden şu alanda işlem yapacağım. Kaça bölmüşüz? 5'e. Hemen şuraya nokta sınırlarını koyalım. 5'e bölüyoruz. 1, 2, 3, 4. 5'e böldük, 3'ünü alacağız. 1, 2, 3. Burası bizim için 3 bölü 5 olur. Tam sayılı ve diğer türlü kesir, normal, basit ya da bileşik kesir gösterimi bu şekilde olmaktadır. Sayı doğrumuzu istediğimiz kadar uzatabiliriz. Uygulamamızı defalarca yineleyebiliriz.